Bunlardan hangileri, soruyu çok iyi anlayın, hangileri arkadaşlar tarım yapıldığına kesin kanıttır? Tarımla uğraşıldığına kesin kanıttır. Sulama kanalları. Artı eksi mi dediniz arkadaşlar? Gösterir. Neden? Sulama kanalı. Tarlada kanalı açarsın, suyu basarsın. Neyi sularsın? Tarlaları. Ama sınavlarda tabii şeytan da boş durmuyor. Tam böyle kararı veriyorsun. Yandan şeytan dürtüyor seni. Şşt diyor. Ya diyor keçileri suluyorsa? Olabilir. Değil mi? Dürtüyor şeytan. Eksi koyanlar olabilir arkadaşlar. Ama sulama kanalları da arkadaşlar kanıttır. Çünkü keçi sulamak için gölet yaparsın, çukur yaparsın, bir şey yaparsın. Bu tarlalara, barajları biliyorsunuz değil mi? Barajlardan bağlantılı kanallar vardır. Su basarlar.